Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Dexter Jackson'ın açıklaması. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Dexter Jackson The Blade lakabıyla olimpiyada en uzun süredir, daha doğrusu olimpiya podyumunda daha en uzun süredir yarışan isimlerden bir tanesi. Şöyle söyleyeyim size, eğer bir vücut geliştirmeci heykeli yapmak isteseydiniz Dexter Jackson'ı örnek alırdınız. Muhteşem simetrisi, kütlesi, proporsiyonu ve o keskin hatları zaten The Blade lakabını da o keskin hatlarından alıyor. Ve bu arada Arnold Classic'te beş kere derece yapan tek insan. Yani şu an rekor Dexter Jackson'da. elli bir yaşında vücut geliştirmeye bin dokuz yüz doksan iki yılında başlıyor ve iki bin yirmi yılında, yani bu yıl son olimpiyasına gireceğini açıkladı. Dave Palumbo'yla yaptığı bir röportajda resmi olarak bu yıl son kez olimpiyada yarışacağını açıkladı ve dedi ki insan ne zaman bırakacağını bilmeli. Evet, çok doğru. Ben size özet geçiyorum. Epey uzun konuştular. Ancak özeti bu. İnsan ne zaman bırakacağını bilmeli. Hayatla alakalı her konuda böyle. İnsan ne zaman bırakacağını bilmeli. İlişkilerde de böyle, vücut geliştirmede de böyle, başka branşlarda da böyle. Ama vücut geliştirmede eğer siz ne zaman bırakacağınızı bilmezseniz gerçekten işler çok tehlikeli, çok olmaması gereken yerlere gidebiliyor. Mesela örneğimiz Flex Wheeler. Tekrar başlamaya kalktı ve tekrar başlamaya kalktıktan sonra artık vücudu, bünyesi izin vermedi ve birçok problem çıktı. Bundan evvel zaten bir böbrek nakli olmuştu. Sonrasında biliyorsunuz bacağını birini dizinden altından kestiler ve ampute oldu. Eğer size vücudunuz sinyal veriyorsa veya başka konuları ele alalım. Bir ilişki yürümüyorsa, siz yürütmeye çalışıyorsanız, yürümüyorsa bir şekilde artık teoride ilişki ama pratikte adını koyamadığımız kötü giden bir şey. Bitirmek en doğrusu olur. Eğer bitirmezseniz boş boşuna acı çekersiniz ve sonrasında zaten o bitecektir. Bitmeye mahkumdur. İşte vücut geliştirmede de böyle. En azından Dexter Jackson olayın zirvesinde bıraktı. Olimpiya podyumunda genelde ilk beşin içindeydi ve pro show'larda da genelde birinci ya da ikinci oluyordu. Ve bundan evvel iki bin sekiz yılında bir kez mister Olympia oldu. Bir vücut geliştirmecinin hayal edebileceği bir serüven. Herkesin yaşamak istediği bir serüven. Yıllarca, bu kadar yıldır bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin yirmiye kadar süren bir vücut geliştirme serüveni ve hiç değişmeyen biblo gibi bir vücut. Ve elli bir yaşında da olsa hala hacimli, simetrik ve keskin hatlara sahip. Ben Dexter Jackson'ı Olimpia'nın babası olarak görüyorum. Çünkü birçok jenerasyon gördü, birçok farklı kişiyle yarıştı ve sürekli alttan yeni insanlar geliyor, yeni insanları da görüyor. Ama bu yıl bırakma kararı bence de çok mantıklı. Çünkü off sezonda antrenmanlarını seyrettiğim zaman baya böyle yaşlı dede gibi artık sakalları ağarmış. Ya insan anlıyor. Diyorsun ki gerçekten evet bırakması gerekiyor. Çünkü yaşlılık, yaşlandığın zaman neyin ne olacağını bilemezsin. Yıpranma payı bir şekilde sizin eklemlerinizin Belli bir çalışması var, belli bir çalışma adedi vardır. Kim bilir kaç milyon kestir veya daha fazladır. Bu organlarınız için de aynıdır, kalbiniz için de aynıdır. Ve siz bunu çok fazla normal bir insanın yapması gerekenden çok fazla yaptığınız zaman çok fazla yıpranabilirsiniz. Evet, Dexter Jackson'ın bu kararını gerçekten çok takdir ediyorum ve kendisini gerçekten çok tebrik ediyorum. Çünkü çok doğru bir zamanda böyle bir kararı vermiş. En azından kötü zamanlarını, daha doğrusu Flex Wheeler örneğini verdim size. Flex Wheeler gibi olan hallerini görmeyeceğiz. İyi hatırlayacağız. İyi hatırlanmak çok güzel bir şey. Her şeyi dozunda bırakmak lazım. Bu vücut geliştirmecilerin, daha doğrusu vücut geliştirmeciler de demeyeyim şimdi kimse de yanlış anlamasın. Sahnede olan herkes için geçerli bu. Sahnede olan ve başarı zamanında başarılı olmuş. Sahnede olmuş ve alkışları birisi için o sahneden inmek gerçekten çok zor. Ben kendim de yaşadım. Kolay değil. Değişik bir psikoloji ve bunu böyle yıllarca yaşamış kişiler gerçekten çok zorlanabilirler ve bırakmadıklarında da ben anlayabiliyorum neden olduğunu, ama bırakmazlarsa da bu sefer iş artık madaralığa doğru gidiyor. Ve Dexter Jackson madara olmadan bir şekilde iyi anılarak bıraktı. Evet arkadaşlar, bugünkü konu bu şekilde. Yani biraz da şöyle olaya biraz daha felsefi bakmak gerekirse. Siz hep aynı şeyleri yaptığınız için sürekli podyumda olan insanlardan bahsediyorum. Bizim çekimde söylediğimiz çok yakın plan, close up. Önünüzde bir obje var ve siz close up şekilde ona bakıyorsunuz. Örnek verelim, bu obje tencere olsun. Tencereye close up şekilde bakıyorsun. Ne görüyorsunuz? Sadece bir duvar. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor olayın içindeyken. Belki bir adım geri gitmeniz gerekiyor. Geri gidip daha geniş pencereden, daha geniş perspektiften bakmanız gerekiyor. Normal insanların perspektifinden bakmanız gerekiyor. Mesela benim baktığım perspektifte ben baktığım zaman tencerenin içindeki yemeği görüyorum. Ben düz duvar görmüyorum. Çünkü daha gerideyim, olayın dışındayım. Bak, baktığım açıdan direkt içindeki güzelliği görebiliyorum. Ama siz olayın içindeyken sadece bir duvar görüyorsunuz. İşte bunun gibi bunu hayatın birçok şeyine yorabilirsiniz. Birçok konuda yapabilirsiniz. Bazen bir adım geri gidip olayın dışına çıkıp dışından bakma, bakabilmelisiniz. Şimdi çok da kafa ütülemek istemiyorum ama Napolyon bir adım geri gitmek deyince Napolyon'un bir sözü aklıma geldi. Çok da sevdiğim bir sözdür. Her geri çekilmem daha çok ilerleyebilmek içindir der Napolyon. Evet arkadaşlar, o zaman adet yerini bulsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayın. Abone değilseniz abone olun. Çünkü haftada birçok video atıyorum. O çan şeklindeki şeyi de açarsanız size bildirimlerin gelmesini sağlarsınız. O zaman görüşürüz.